Çok güzel özveriyle çalıştı. Fakat TOKİ depremden sonra deprem bölgelerinden elini çekecek. Niye? Bitirdi artık. Adana'mızdan örnek verecek olursak sene sonuna kadar ağır hasarlı olup da evinde oturmayacak kimse kalmayacak çok şükür. Burada özveriyle çalışan, benim teşekkür etmem gereken Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı olarak hem Bakanımız Ömer Çelik'e hem Adana Valimiz Yavuz Selim Köşger'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çünkü onlar da istişareli çalışıyor. Özveriyle birlikte aynı masada çalışıldı bütün firmalarımızla birlikte. Bizim orada karşı geldiğimiz sorun şuydu. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı adında bir firması var. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızın iştiraki olan bir kuruluş. Orada konut seferberliğinden bahsediliyor. Ve tüm Türkiye'de üç yüz elli bin civarında bir konuttan bahsediliyor. Bu da Adana bölgemize baktığımız zaman aşağı yukarı yirmi bine yakın bir konuttan söz edebiliriz. Bunun da yerel firmalarımıza verilmesi lazım. Biz onun mücadelesini yapıyoruz. Çünkü burada firmalarımız adeta boş bir vakit geçirirken büyük kurumsal firmalarımız bile neredeyse artık ekonomik darboğaza girmiş durumda. İşçi çıkartmasından, eleman çıkartmasından bahsediliyor. Onu gündeme getirerek yine lobiciliği ön plana atarak, lobiciliği ön plana çıkartarak Adana firmasına, yani Malatya'da yapılıyorsa Malatya firmaları yapsın, Osmaniye'de yapılıyorsa Osmaniye firmaları yapsın. Gayemiz bu. TOKİ başarılı gidiyor. TOKİ çok büyük işler yaptı. Ve
Ama tabii TOKİ sürdürülebilir bir şey değil. Sonuçta devletin iyi niyetli bir vatandaşa desteği.
evet.
Ama TOKİ böyle bir şehirde sonsuza kadar da konut üretecek değil. İlla ki bunu sektör paydaşlarına bırakacak bu işi.
Tabii.
Çünkü sonuçta devletin gücü onu biraz da destekliyor bir noktada.
Tabii ki.
E, mecburen e, sektör paydaşlarına bu süreç bırakılacak. Ama sektör paydaşlarını da öldürmeyen bir şey olması lazım. Burada e, anladığım kadarıyla eleştiri TOKİ'ye değil, Emlak Konut'un iş yapmasına da değil ama işi yaparken yerelden destek almamasına.
Gayrimenkul yatırım yaparken evet, yereldeki firmaları değerlendirmesi gerekiyor. Zaten TOKİ yapanlar da bizleriz.
Evet.
Yani sonuçta bir ihale sürecinde bir firmaya veriyor. Adana'da devam eden aşağı yukarı on iki projeden on bir bin beş yüz adet yapılırken tamamını bizim federasyon üyelerimiz yapıyor. on bir vilayette de öyle. Biz hatta bazı firmalar yine dışarıdan gelen firmalara müdahale de ediyoruz. Diyoruz ki ustayı, kalıpçı, demirci ustalarını Adana'dan verelim size. Oradan getirmeyin. Niye? Buradaki insanlara para dağılımı sağlansın. E, ona da müdahale oluyoruz. Yani ona da karışıyoruz yani. <laughs> Federasyon olarak.
Yani sonuçta Adana severlik bu.
Tabii tabii.
Yoksa keyfinizden karışmıyorsunuz Adana için.
Yerel milliyetçilik, evet. Tabii.
Çünkü e, Adana'ya istihdam sağla, Adana firmasına iş alanı aç, parayı Adana'ya ver.
Tabii.
Bu, bu son derecede takdire şayan bir şey.